Paylaş herkese doğru gitsin.
Evet. Meşhur işkembeci.
Oo, şifa ver. Gel.
Evet, ne var sırada?
Paket var iki tane.
Paket.
Arkadan bir yana baş atacağız.
Evet.
Bu servis, bunlar paket. Çalışmalar devam ediyor.
Evet sevgili seyirciler, burada Fatih İşkembeci'deyiz şu anda. Taze taze kaynağından kelle paça, dil paça, işkembe, tuzlama hepsi burada.
Orijinal.
Mustafa Usta'nın o nazik kibar ellerinden.
Kaynarlıyoruz. Sıcak sıcak yağ gibi kaysın.
Of. Bu yumurta sosu mu ustam böyle kasedeki?
Evet. Evet, evet. Limon yumurta. Başka bir şey yok.
Ee, terbiye.
Aynen.
Bak.
Kendi suyu.
Epey bir meşakkatli, teferruatlı iş bu ya.
Çok zahmeti var. Yemesi kolay, yapması olay.
Bizim eski usul lokantadaki gibi tencereden doldur ver yok yani burada.
Yemesi kolay, yapması olay.
Of.
Çok zahmet. Evde yapamaz kimse.
Vay be.
Uğraşamaz.
Eskiden lokantada tencereyle koyuyorduk tezgah, oradan gelene bir işkembe ver.
Öyle değil.
Bu kadar zahmetli değildi ya.
Bu farklı bir şey. Bu farklı. Onun da bir altyapısı vardı. Bir gün önceden pişiriliyor bu.
Tabi tabi tabi.
Öyle değil.
Tabi.
Al şimdi.
Denesi azaldı mı ilave ediyordun. Akşamdan <clears throat> fırınlanıyor, sabahleyin doğranıyor.
Bir sürü zahmeti var. Evet, sen ne diyorsun? Bunu da şuraya alıyoruz.
Vay be. Bu kazanın altı yanıyor değil mi sürekli?
Tabii tabii tabii. yirmi dört saat açık.
Kaynar.
Evet.
Ee,
Üç kere kaynarlandı mı üflemeden içemiyorsun.
yok ya.
Tabii.
Vay be.
Ama soğuk olsun diye tabii söylüyorsun. Ona göre kaynarlamadan veriyor.
He, fazla kaynarlamıyorsun.
Tabii.
Evet, evet. Çok kaynar olmasın usta diyor.
Bir de sirkesiz istiyorum desin geldiği zaman.
Özelliğini belirtiyor.
Sirkesiz istiyorum, tuzsuz istiyorum, yağsız istiyorum. Bunları söylesen daha rahat içer çorbası.
Evet, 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 evet. Aynen. Hem ustayı yormaz hem kendini yormaz.
Aynen. Getir getir yaptırmasın bizi gelen vatandaşı.
Tabii, tabii, tabii. Yoksa öbür türlü geri gönderir. Şöyle olacaktı, böyle olacaktı.
Uğraştır abi.
Değiştirelim falan filan. Evet, evet. Bu da müşterilerimizin dikkatine olsun. Evet, ustamızın işleri yoğun şu anda. Şimdilik bu kadar. Ee, kısa bir anekdot videomuzu çektik sevgili izleyenler. Ee, bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın.
Bu da doğramışız, hazırlamışız.
Sizler için. Oo, bu ne ustacığım?
Bu da ince kıyımın devamı.
Ee, devamı.
Tabii tabii tabii. Altyapı var. Devamlı arkadan çalışmalar devam ediyor.
Oo.
Ee, bir de bunun şeyi var değil mi ustam?
Hazırlamak yetiştiremiyor. He?
Bütün bütün doğranmış.
Ha, bütün doğramışız, hazırlamışız.
Bu özel söylüyorlar bunu, ince kıyılmış olsun, ince doğranmış olsun.
Bu.
Ona göre doğruyorsun, veriyorsun.
Bunu ben biraz daha tıklıyorum. İnce kıyım oluyor. Tuzlama istese burada.
Ee, ee, bu biraz daha iri. Evet.
Şuradan tuzlama.
Oo. Şu öbür şeydeki ne, öbür tabaktaki? Evet, ustamızın işleri yoğun şu an, biraz yoğunluk var. Biz de tam mesai saatine denk getirdik işi. Akşam yoğunluğu var. Evet, ustam oradan tatlı salata falan bir şeyler de veriyor. Aynı zamanda burada tavuk kızartma, piliç kızartma falan da var. Evet, çorba içecekseniz sevgili seyirciler, Fatih İşkembe. on numara. Evet, bizi izlemeye devam edin. Yayında kalın. Like atmayı unutmayın. Beğeni ve paylaşımlarınızı bekliyoruz. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz değerli izleyenler. Vay be.
Ya şimdi bir paket tuzlamamız var. Onu da veriyoruz.
Bu öbür tabaktaki ne şeydeki?
Hangisi?
Büyük tabaktaki?
Şu mu?
He.
Bu da kelle paça.
He, kelle paça. Tamam.
Bu tuzlama paket.
Evet.
Bu iş bak. O uzağa gidecek, onun için onu yaptım. Yani nereye gidecek öyle.
Bu plastik mi abi?
Plastik. En kaliteli plastik.
He, pahalıdır ya.
Tanesi üç lira.
Vay be.
Tabii çorbayı verirken hesapta alıyordum. Öyle beleş veremeyiz.
Evet.
Hesaba dahi çorba otuz lirası.
Sızdırıyor mu? Sızdırmaz değil mi bunu? Kap
Sızdırmaz, yamulmaz, dökülmez.
He.
Gayet sizi sarıyoruz.
En sağlamı, evet.
Tabii. Ee, üç lira, üç lira parasını alıyoruz.
Bu biraz daha kaliteli.
Çorba otuz lirası otuz üç lira oluyor.
Vay be.
Şöyle. Kendi alırsa.
He.
Motor servisi var. Motordan istersen daha fazla oluyor. Trendyol yemek sepeti.
Evet.
O zaman değişiyor. O motorcular da parasını alıyor.
Tabii tabii tabii.
Aynen.
Ha böyle. Peki ustam, eline sağlık.
İşte durum bu.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Çok sağ ol.
Saygılar sunuyorum herkese.
Sağ ol. Bizi aydınlattın. Sağ ol, var ol.
Bana de gönderirsin orada.
Eyvallah.